Evet arkadaşlar, maalesef ki bugün benim doğum günüm. Neden maalesef ki diyorum? Onların hepsini konuşacağız ama gelin bakalım sizlere 2 senedir Amerika'da yalnız başıma neler yapıyorum, nelerle karşılaşıyoruz, neleri halledebiliyoruz, neleri halledemiyoruz. Bunlar hakkında birazcık konuşalım. Bu video genel olarak iyi olmayacak diye tahmin ediyorum. Çünkü Amerika'daki psikolojik sorunlar, Amerika'da karşılaşabileceğiniz şeyler, yalnızlık, güçlü sanılan şeyler, yani daha çok genel olarak kötü şeylerden bahsedeceğim. Ama gelip de burası bok gibi, buraya gelmeyin, orada yaşanmıyor demeyeceğim tabii ki de. Kendim buradayım. Öyle bir şey diyecek olsam benim burada ne işim var? O yüzden gelelim şimdi asıl konumuza. Amerika'da ikinci yılım. Kendi başıma girdiğim ikinci doğum günüm, yalnız başıma. Çok genel olarak özetleyecek olursanız ben Türkiye'deyken yalnız başına böyle göle gidenlere böyle bakıyorsunuz, baktığınızda kimse yok. Tek başınasın, takılıyorsun, ne yaptığın belli değil. Diyordum ki lan oğlum ne dertleri var acaba, ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye düşünüyordum. Lakin anladım. Anlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'deki arkadaşlarıma, çevreme, herkese sorun. Herkes beni bilenler bilir. Derler ki Enes etrafında insan olmadan yapamaz. Ama işler çok fazla değişti arkadaşlar. Artık etrafımda insan istemiyorum. Artık yalnız başıma kalmak, bu tarz göllere, doğaya, kendimi ormana, bahçeye, parka, insanların olmadığı yerlere atmaktan daha fazla zevk alıyorum. Bir tane kahvemi alıyorum, geliyorum buraya. Tabii ki de arkam normal şartlarda dönük değil. Oturuyorum, dönüyorum, düşünüyorum. Çok fazla düşünüyorum. Şimdi 2 sene geçti, okey. Geleli 2 sene olmadı bu arada. 1,5'u devirdik, 1,5'u geçti. Lakin doğum günü bazında ikinci doğum günüm bugün benim. Şimdi genel olarak başlıklar halinde neler yaşanılabiliyor, neler yaşadınız, birinci sene, ikinci sene, psikolojik süreç, halledilir mi, halledilemez mi, onlar falan, bunlardan bahsedeceğim. Para falan konuşmayacağız arkadaşlar. Onları zaten diğer videolarda yeteri kadar konuşuyoruz. Başlıklar halinde yapmıştım. Başlıkları yazdım. Gelin bir bakalım neler varmış, neler yokmuş. Arkadaşlar ilk karşılaştıracağım şey ilk yıl vs ikinci yıl olacak. Neden böyle olacak? Bunu ben yine doğum günü bazında söylüyorum ama dediğim gibi anlarsınız zaten. İlk yılım arkadaşlar, zaten kaldığınız daha ilk seneniz ya da yeni geldiğiniz ilk sene oluyor ve bu yüzden aşırı derecede bir heyecan, mutluluk. Oğlum lan ben neredeyim, ne yapıyorum, işte çocukluk hayalim, arabalar, evler, göller, köpekler, insanlar, para, dolar, bu şu, istediğini alıyorsun, yapıyorsun, ediyorsun. Diyorsun ki cennet, işte bu, işte istediğimiz yere geldik. Lakin o işler bir yerden sonra kırılıyor. O yerde kırılmaya da ben aydınlanma ya da yeni bir hayata geçtiğinin ya da aslında o yalnızlığı hissettiğin dönemin başlangıcı olarak yorumlayacağım. Şimdi neden? Ne oldu? İlk geldik ettik zaten bir curcuna, ev bul, iş bul, araba bul, para yok, orada kal, burada kal, yerde kal, yat kalk. Zaten hep bir koşuşturma, hep bir koşuşturma içindesiniz. İlk sene için konuşuyorum. Ondan sonra o koşuşturmalar devam ediyor, ediyor, ediyor derken bir yerden sonra artık monotonlaşmaya başlıyor her şey. Her şey monotonlaşmaya başladıktan sonra da bu böyle bir ay, 2 ay, 3 ay devam ediyor, ediyor ve bir yerden sonra kafanıza bir dank ediyor. Yani benim ediyor. Şimdi size ıza bıza falan dediklerim herkesin yaşadığı şeyler değil. Kendi yaşadığım şeyleri anlatıyorum. O yüzden de aşağıda önceki videoyu yazmışsınız. Herkes bunları mı yaşıyor? Bunlar benim yaşadıklarım şeyler arkadaşlar.
O yüzden de kendim gibi, size yaşayacaksınız gibi konuşacağım. Yaşamak zorunda değilsiniz. Ondan sonra bir yerden sonra bir aydınlanma geliyor ve diyorsunuz ki lan oğlum ben ne yapıyorum? Tamam çok güzel, sallıyorum şu an araba işlerindesiniz, paket işlerindesiniz, DoorDash, Amazon, ıvır zıvır, Uber, bok gibi işler. Acilen bir an önce kaçmaya çalışın. Onlardayız ve bir yerden sonra oğlum tamam ben bugün 250-300 dolar kazandım da sabah bir başladım akşama kadar. Bu tamam yarın ne yapacağım? Gene böyle, sonraki gün gene böyle, sonraki gün gene böyle. Benim hayatım artık tek bir düzen üzerinde ilerlemeye başlamış olacak ve benim yaptığım tek şey hayatımı aslında kaybetmek olacak. Benim buraya gelmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi neydi? Ya da bizim daha iyi bir gelecek, daha iyi bir hayat, daha iyi ulaşamadığımız şeyler falan ama aslında biz bu koşuşturmanın içinde biraz kendimizi ve birazcık da hayatımızı kaybettiğimizi fark etmiyoruz. O yüzden de o aydınlanma geldikten sonra da işte insanlar hep bir çıkış yolu arıyor. Yok işte onu yapayım, yok araç alayım satayım, yok onu öğreneyim, ondan sonra food truck açalım, bunu yapalım falan filan. Ama maalesef ki bunu düşünen ki ben de dahil %90-95'i bunu yapamıyor. Yapanlar çok şanslı. Gerçekten helal olsun buradan onlara. Neden? Çünkü diyorsunuz ki bu kadar para yatırsam yarın bir şey olsa ödeyemem, onu oturdum, bunu yapamadım, bunları denerken çalışamadım, Türkiye'ye para yollamam lazım, bunu yapmam lazım derken sen o sürüklediğin, yani girdiğin işin içinden hiçbir şekilde çıkamıyorsun. O yüzden de zaten bu paket işlerini hep diyorum bir girdap ve girdikten sonra da kurtulmuyor diye. O yüzden de bir an önce kaçmaya çalışın arkadaşlar. Ben de dahil kendime de bu konuda kızıyorum. Ondan sonra artık ne oldu? İlk seneye baktığımızda her şey çok güzel, güllük gülistanlık idi. Bir anda karardı her şey. Lan oğlum ben ne yapıyorum? Böyleydi. Türkiye'de etrafım vardı, arkadaşlarım vardı, çevrem vardı. Geziyordum, ediyordum, tozuyordum. Sonra ileriden bakan, Türkiye'den bakan bir insan diyecek ki la oğlum Amerika'dasın gezsene. Amerika'daki adam da diyor ki ben bugün gezersem, yani sallıyorum bir haftalık tatile gitsem günlük 200-250 kazandığım senaryoda benim 1,5 milyardan fazla param gidecek. Bir de harcayacağım, ben 3000 dolarlık olacağım. Lan 3000 doları ben ayda kazanmıyorum. Yapmasak falan derken sorun arkadaşlar, gelenler kendi yaşadıkları yerde gezmiyorlar böyle. Neyse ki şükür ben her yere gittim de öyle bir şeyim yok. Gelenler hiçbir yere gitmiyor. Hiçbir yerden çıkmıyorlar. Oldukları yerde çalışıp şöyle o halkayı döndürüp döndürüp duruyorlar. O yüzden de çok sıkıcı, çok sıkıntı. Sonra da psikolojik olarak artık düşme serüveni geliyor. Lan ben ne yapıyorum? Benim ne güzel hayatım vardı. Belki maddiyat olarak bok gibiydik. Belki sıkıntılarımız vardı. Belki bir şeylerimiz vardı. Ama bir yerden sonra artık şey oluyor. Oğlum benim arkadaşlarım vardı. Ben geziyordum, eziyordum, tozuyordum. Sonra kafanıza bu giriyor. Her çalıştığınız vakit artık sizin için zulme dönüşüyor. Niye? Çalışmazsan yaşayamazsın. Kapitalist bir düzenin içindesin. Para kazanman lazım. Parayı da bizim bir mesleğimiz, bir şeyimiz olmadığı için de bu tarz saçma sapan işlerden kazanıyoruz. Saçma sapan işlerden kazandığın için de yarın çalışmazsan senin bir geleceğin 401k, emeklilik hiçbir şeyin yok. Ne oldu? O yüzden sen bugün kazanacaksın ki yarın yiyeceksin. Ama sen bugün kazanmayıp yatıp bir şey yaparsan yattığın için bile psikolojin bozulabiliyor. İnsanlar artık öyle bir düzeye geliyorlar ki tamam benim bugün canım sıkkın, çalışmayacağım, evde yatıyor, ananı satayım çalışmadık, evdik falan filan. Çok fazla insan görüyorum burada derbeder olmuş. Geçenlerde biri kendini astı, kafayı yiyor insanlar. O yüzden uzaktan ben de diyordum lan bunlar zayıf lan. Ne olacak sanki anasını satayım. Ay, zayıf insan. Gitmiş Amerika'ya yapamıyor lan. Amerika'da ağlıyor lan, psikolojisi bozulmuş da etmiş falan filan.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen insanlara öyle yazmayın. Çünkü tamam bana yazabilirsiniz. Benim pek umurumda değil. Bana da sallayın. Ha, psikolojik zayıf falan. Benim kendi adıma konuşacak olursam da geldiğim ilk günden beridir hastanelere ödediğim faturanın haddi hesabı yok. Sağlık sıkıntıları olan bir insanım. Hala onunla uğraşıyorum. Hala ödüyorum. Aylık sağlık sigortası ödüyorum. Oraya gidiyorum. Tekrar saplıyorlar da saplıyorlar. Benim ödediğim hastane faturaları her ay düzenli olarak ki yaklaşık 12, 13, 16 aydı işte 12 ayın falan daha var. Yaklaşık olarak 6-7 milyardan fazla, 1000 dolardan fazla ödeyeceğim ve insurance'ımı da aylık 250-250 ödememe rağmenden bahsediyorum üzerine kestirdiğim miktarlar. Ve bu benim çalışmamı engelliyor, bu benim gezmemi, oturmamı, yapmamı, her şeyimi etkiliyor. Ki göreceğiniz gibi ben burada bile normal şartlarda oturamam. Video var diye konuşuyorum. Bunun da çözümü yok. Oraya gidiyorum. Aa, ona gideceğiz, buna gideceğiz, şuna gideceğiz, buna gideceğiz. Bir senedir tanı koyulamadı. Bir sene bak, bir senedir tanı koyulamadı. 4 hastane, 6-7 doktor, bir sürü fizyoterapist değiştirdim. Ne oldu? Elimde ne var biliyor musunuz? Sıfır. Ayıptır söylemesi, popomda bir sürü fatura. Bitti. Bu kadar. Psikolojim bu nasıl daha fazla bozmasın? Ben burada çalışmam gerekiyor, çalışamıyorum. Okula gitmek istiyorum, gidemiyorum. İş öğrenmek istiyorum, bir yere girmek istiyorum. Ayakta 2 saatten fazla duramam, geçiremem. Normal bir restoran işine girmek istiyorum, yapamam. Niye? Sırtım engelliyor. Bunların hepsini çözmek için hastaneye başvuruyorum. Elimde hiçbir şey yok. Ve üzerine üstelik milyon tane daha hastane faturalarıyla karşılaşıyorum. Bu senaryoda ben ne yapacağım? İyice dip dibe, dip dibe, dip dibe çökeceğim. İşlerde bu çalıştığımız DoorDash'tir, Amazon işlerinde çalışmak istemiyorum. Ayakta durabilmek istiyorum ki başka işlere gireyim ama bunları yapamıyorum. Umarım ki gelecekte bu videoları izleyen Enes der ki ulan neydi, nasıl günlerdi, neydi falan da hallettik, geçti gitti bitti ya. Umarım ki öyle olur. Yani gidip de 3. sene videosunda ben hala tekrardan 1. sene videosunda da bunu söylüyordum. 2'de de söylüyorum, 3'te de bunu söylemek istemiyorum. Ya da ikinci senem videosunun başka bir kısmında. Yani bu yüzden bunları artık bir şekilde çözmek istiyorum. Okula gitmek istiyorum. Burada tekrardan sıfırdan üniversite okumak istiyorum ki ilerideki hayatımda, ki burada kaldığım senaryodan bahsediyorum. En azından senelik bir işim olsun, emekliliğim olsun. Bana burada verilecek 60-70 milyar, 50 milyar, 6-70 artık her neyse yetecek bir para. Ama bu tarz işlerden bir an önce çıkmak istiyorum. Fakat bir girdabın, bir boşluğun içine düşüyorum bu sağlık problemi yüzünden. Ve benim buradaki psikolojimi bu yanımdaki 3-5 insan dışında hiç kimse anlayamaz. Ha oğlum ne olmuş, sırtı ağrıyormuş. Ben kaç kere gece uyuyamadığımı bilirim. Gece sırt ağrılarından uyandığımı, ağladığımı bilirim. Yürüyemiyorum diye hareket edemediğimi bilirim. Doktora gidiyorum. Doktordan hiçbir şey çıkmadığı için kafayı yiyip sinirlenip daha fazla kötü olduğumu bilirim. Kullandığım ilaçların haddi hesabı yok. Normal dozları 200 mg olan ilaçlardan ben günde 1200 mg alıyorum. Çünkü her seferde 600 mg almak üzere. Ve aynı şekilde bu benim sadece bir tane ilacım. 4 tane farklı ilacım var. Ben ilaçlarda ayakta durabiliyorum. İlaçları içmediğim vakitte şu an oturma pozisyonunda yapamıyorum. Yürüyemem. Başka şeyler yapamam. Daha 22 yaşındayım. Bugün 23'üme girdim. Düşünün yani. Ondan sonra neymiş? Öyleymiş, böyleymiş. Çalış. Çalışamıyorum ki, elimde olsa zaten yapacağım. Kurduğum, düşündüğüm, yapmak istediğim şeyler var. Lakin maalesef ki olmuyor. O yüzden şimdi kimse genellikle söylüyorlar yalnızlık, yalnızlık, yalnızlık. Buna da hızlı gireceğim bir başka madde olarak. Amerika'da yalnızlık nedir arkadaşlar? Belki bulursam fotoğrafları koyarım. Benim Türkiye'de doğum günlerim, bunu şey olsun diye söylemiyorum. Çok fazla arkadaş çevrem olduğu için Çok fazla kutlanırdı. Arkadaşlar çok üşüdüm, kafamı kapatacağım maalesef. Çok fazla bir şekilde kutlanırdı. Mahalledekilerle ayrı, ailemle ayrı, okuldakilerle ayrı, Gebze'ye giderdim, oradakilerle ayrı, oradakilerle ayrı. Bir sürü. Hepsine buradan selamlar olsun. Hepsini çok seviyorum. Hepsinin bende yeri bambaşkadır. Çok güzel insanlardır. Ama dediğim gibi buraya bir geldim. Yok. Yani şöyle bir yok. O Amerikalılarla, Türklerle kurduğunuz yakınlığı, dereceli arkadaşlığı, sevgiyi, bağı kuramıyorsunuz. Ve bunu kuramadıktan sonra da bunun en büyük bariyerlerinden bir tanesi İngilizce. Ki kendi İngilizcem kendime göre yeterli bir şekilde bir Amerikalıyla, bir genç bir arkadaşımla, kızla erkekle fark etmez. İstediğim şekilde konuşabilirim, istediğim şekilde derdimi anlatabilirim, onunla vakitte geçirebilirim saatler boyunca. Lakin o Türkiye'deki o doğup büyüdüğün arkadaş çevrenle ya da insaflarınla ya da Türk insanıyla, Türk arkadaşlıklarıyla yaptığınız şeyi burada maalesef ki yapamıyorsunuz. Kültür farkı diyeceğim buna. Buna bir şey diyemeyiz. Burada doğup büyümediğimiz için buna çok fazla yorum yapamıyorum ama bir de bahsedilmeyen bir yalnızlık mevzusu daha var arkadaşlar. O da şöyle bir yalnızlık mevzusu. Türkiye'deki insanlar sizi unutmaya başlayacaklar arkadaşlar. Nasıl olacak? Lan benim 10 senelik arkadaşım var, beni unutmaz. Maalesef ki unutacak arkadaşlar. Çünkü artık herkes kendi hayat derdine düşmüş durumunda. Gerekirse Amerika'da, gerekirse Türkiye'de. Aramda zaten 13 saat fark var. O okula gidiyor, çalışıyor, ediyor. Kimisi benim arkadaşlarım şu an çoğu üniversiteden mezun oldular ve kendi işlerine başladılar. Kendileri hayatlarını kurmaya çalışıyorlar. Kimisi evlenmeye başladı. Ben de burada sabah kalksam şey, o dert, bu dert. Aradaki fark zaten sadece benim uyandığım ile öğlen 1'e kadar vakit. Bu senaryoda kimle ne kadar konuşabileceksin? Artık böyle her gün konuştuğun insanlar değişiyor, haftaya düşüyor. Sonra gitgide belki böyle 2-3 haftalara düşüyor. Samimiyetin aynı ama artık herkes kendi hayat derdinde olduğu için gitgide uzaklaşıyorsun ve içindeki o yalnızlığa daha fazla gömülüyorsun. Benim şu anda yaşadığım o psikolojik buhranda o yalnızlık çok fazla bir sıkıntı değil. Geliyorum buraya gölüme, kahvemi alıyorum. Arkadaki balıklarla takılıyoruz. Ama gerçekten o bahsedilen yalnızlık gerçekten çok fazla vuruyor. Öyle internette gördüğünüz gibi karıyla kızla takılırım, oradan erkek tavlarım, akşam klaba giderim, bunu yaparım. Ama benim bahsettiğim o yalnızlık dostvari ve her şeyini anlayabilecek insan dostluğu. Çünkü burada arkadaşlar Türkler arasında demeyeyim de kendi ırkınız, kendi milletiniz arasında da çok fazla kahpelikler dönüyor. Yani ne kadar güvenirseniz güvenin, isterseniz evinizi paylaşın, istediğinizi yapın, sonsuza kadar güvenin. Lakin bir gün geliyor, tek bir hataları her şeyi silebiliyor. Bazen hatalarını görüyorsunuz, bazen hatalarını duyuyorsunuz, bazen hatalarını hissediyorsunuz ama konuşmak istemiyorsunuz. Neden? Çünkü o insanı kaybedersen belki başka hiç kimsen yok. O yüzden buna da göz yummak istiyorsunuz. Belki Türkiye'de kesinlikle anlaşamayacağın insan tipleriyle burada arkadaşlık ve dostluk kurmaya çalışıyorsun. Neden? Çünkü sizin birbirinizden başka kimseniz yok. Ama o insan sana hata yapma ihtimali ve potansiyeli ne olursa olsun aynı anne karnından doğan insanlar bile birbirlerine böyle şeyler yaparken buradaki insanlar çok daha fazla yapıyor. Ki işin içinde birazcık da burada para olduğu için. O yüzden maalesef ki burada kimseye çok fazla güvenmeyeceksiniz. Ne yaparsanız yapın ilk plandaki ilk önceliğiniz kendiniz. Ondan sonra çevrenizdekiler olsun. Yani bir şey mi yapmak istiyorsun? Sen kendin eminsen, kendin okeysen ve bunu yapabileceğini biliyorsan ilk başta yap. Ondan sonra yani yapmak için şöyle böyle de. Ondan sonra arkadaşlarına söyle. Ondan sonra onlarla beraber yap. Bu iş birazcık da maalesef ki böyle arkadaşlar. Ne olursa olsun en yakınım dediğiniz insanlar bile belki saçma sapan düşüncelere sahiptir. Sizin anlamadığınızı zannederler ama siz zaten anlıyorsunuzdur. O yüzden de Dikkat edin. Özellikle yakınınızdaki insanlardan. Niye? Çünkü şuradan geçen bir tane Türk'ün bana yapacağı bile bir şey beni üzer mi? Ya siktir git lan yaparım, işine bakar. Ondan sonra kendi yoluma bakarım. Ama etrafınızdaki insanların sizlere yamuk yapması maalesef ki buradaki yaşayacağınız psikolojiyi ve yalnızlığı iyice çökertecek arkadaşlar. Aileden uzak olmanın yıpratıcı etkileri yazmışım. Bu çok fazla kimisine göre okey bir şey, kimisine göre değil bir şey. Biz böyle bir yola girdiğimiz için bundan uzak kalacağımızı herkes farkındaydı ve o yüzden de çok da fazla irdelemiyor, ilk çok fazla koymuyor. Tabii ki de koyduğu özel zamanlar oluyor ki bugün nerede dediğim gibi doğum günüm olmasından mütevellit böyle bir şey isterdim. Lakin yapacak bir şey yok. Bir yoldayız. Biz bir şeye, sürece girdik. Bu sürecin sonunda her şey iyi de olabilir, kötü de olabilir. Ama bu sürece gireceğimizi biliyorduk ve bu sürece göre hareket ediyorduk. O yüzden de yapacak bir şey yok. Ondan sonra arkadaşlar bir de burada şöyle bir şey var. Neden insanlar bu kadar fazla psikolojik buhrana düşüyorlar? Buradaki insanlar başarmak zorunda olduklarını düşünüyorlar. Ki zaten buraya geldiysek de az çok başarmak zorundayız. Neden? Adam diyor ki lan diyor ben Türkiye'de çalışsaydım diyor bunu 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 yapamazdım diyor. Ben diyor Amerika'da bunları yapamazsam Allah da benim işte belamı versin. Ben bunları yapamazsam ben nasıl adamım? Ben bunları yapamazsam nasıl bir kadınım? Sonra böyle diye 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 kendini çok fazla büyük hedeflere, büyük hayallere kaptırıyor. Böyle hayallere kaptırdıktan sonra da buraya bir geliyor. Buraya geldikten sonra da onların o kadar da kolay olmadığını fark ediyor ki şekil A. 2 senesini doldurmuş bir adam olarak söyleyelim. Her şey uzaktan göründüğü kadar kolay değilmiş. Ben de Türkiye'deyken 50 milyon tane şey söylüyordum. O zaman orada bunu yaparım, o zaman orada bunu yaparım, şöyle olur, böyle olur. Bir geldim böyle hayatın gerçekleri tokat gibi yüzüme bir koydu arkadaşlar. Sonra dedim ki hayatta kalırsak şükür. O kadar ne bileyim az sağlık sorunlarım olacağını, ne bileyim başka şeylerle uğraşacağımı. Biraz sizle yakınlaşalım, gelin bakayım. O yüzden de maalesef ki hiç evdeki hesap çarşıya uymuyor. O yüzden de buradaki adam da Türkiye'dekilere karşı kendini ister bir sorumlu, ister kendine karşı sorumlu, isterse eski yaşadığı hayata karşı bir sorumlu hissediyor. Ve sorumlu hissettiği mevzunun içinde de nedir? Ben buraya geldiysem başarmak zorundayım. Ben başaracağım. Ama o işler öyle olmuyor. Geldiği gibi olmuyor. Birinci senesi. Arkadaşlar göçmenliğin 3 evresi var diyorlar. 1. İlk geldiğindeki mutluluk, alışma. 2. Çöküş. 3. Adaptasyon ve normal hayata başlangıç. Ben belki birinci evreyi çok hard yaşadım. Çok güzeldi, çok keyifliydi. 2. Çöküşü yaşıyorum şu an, bunun da farkındayım. 3. Her şeyin yoluna gireceğinin de farkındayım ama nasıl gireceğini şu anlık tam olarak kestiremiyorum. Uğraşıp duruyorum ama bunların hepsinin yoluna gireceğini biliyorum. Bunların hepsinin yoluna girdikten sonra da hayatım yukarıya doğru ivmelenecek. Bunun da umarım ki istediğim gibi olur, düşündüğüm gibi olur. O yüzden bu üç evreyi halletmemiz gerekiyor kendi içimizde. Bu adam nasıl halledecek? Kafasındaki hayallerinin o kadar kısa olmayacağını anlaması gerekiyor. Niye? Sen 22, 23, 25, 30 artık kaç yaşındaysan Türkiye'de yaşamışsın. Sonra diyorsun ki ben bir Amerika'ya gideyim, bir senede zengin olacağım.
Şimdi böyle bir mantıksal düşünelim. Tamam, Türkiye'de ekonomik problem var ya da X sallıyorum Hindistan'dan geldi, orada ekonomik problem var. Ama günün sonunda ne oluyor? Sen 30 senede, 20 senede hiçbir şeyde başaramadığın, ki belki de buradaki gelenlerin çoğu çalışmayı bile bilmiyorlar. Ne olduklarını bile bilmiyorlar. Bir anda gerçekle yüzleşiyorlar. Diyorlar ki lan hayat öyle bir şey değilmiş ya da Amerika öyle bir şey değilmiş. Tamam, para burada çok. Burada iş yaparsan para çok. Lakin istediğin kadar şeylere istediğin seviyede ulaşabilecek misin? Orası zaten bambaşka bir konu. Ama hedeflerinizi yakın, hayallerinizi yüksek tutun arkadaşlar. O yüzden Amerika'ya geldikten sonra yapabileceğimiz en büyük şey hayallerimiz ve hedeflerimizin olabildiğince birazcık daha küçük ve stabil, gerçekleşebilecek şeyler olması. Gidip de ben işte milyon dolarlık bir şirket kuracağım. Tamam, kurabilirsin ama bunu neden şimdi? Yani şu an kuramazsın. Bunu 3-5 sene bir alışman gerekiyor, bir piyasayı öğrenmen gerekiyor. O zaman neden her Amerikalı kurmadı? Ya onlar salakmış, öyleymiş falanmış. Biz çok mu zekiyiz? Belki zekiyiz, buraya geldik, bir şeylerle uğraşıyoruz ama maalesef ki bu işler böyle olmuyor arkadaşlar. O yüzden de hedeflerinizi yakın, hayallerinizi yüksek tutun. Yoksa psikolojik olarak çok fazla düşersiniz. Bir de arkadaşlar burada yaşarken ister istemez fark ettiğiniz bambaşka bir mevzu da yine psikolojik olarak örnek vermek gerekirse kendinizi tamamen buluyorsunuz. O yüzden Türkiye'deki haliniz ile buradaki yaşayacağınız haliniz arasında milyon kadar, dağlar kadar fark var. Bunun da bir farkına varın. Ben Türkiye'de benim etrafımdakilere de sorun, herkese sorun, herkes beni gereksiz derecede okey hallederiz ya çocuk olarak bilirken burada her şeye olumsuz yönde bakmaya başladım. O bahsettiğim mevzular yüzünden. O yüzden de psikolojinizin düşmesini ya da Türkiye'de çok sessiz, sakin bir çocuksundur. Burada felaket açılırsın, her şeyi yaparsın. Bunu da bilemezsiniz. O yüzden kendinizi burada bulacaksınız. Ama buraya gelirken de bahsettiğim gibi aşırı derecede bir şeylerle yapmayın. Hayallerinizi abartmayın. Yoksa diğer az önceki kısımlarda anlattığım gibi çok fazla çakılırsınız arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Kendinizi bulduktan sonra o bahsettiğim 3 aşamayı da geçtikten sonra zaten Amerika'nın kilidi kendi kendine açılıyor ki fark edersiniz YouTube'dakilere de bakarsanız ya da bir şeyler başarmış insanlara bakarsanız kimse ilk senelerinde değil artık 4, 5, 6'dan sonra bir yerlere gelmeye, bir şeyler yapmaya başlamış oluyor. O yüzden de çok yakında hevesler kurmayın ki hevesiniz kursağınızda kalmasın. Başka da diyeceğim bir şey şu anlık yok arkadaşlar. Umarım ki bir sonraki sene tekrardan bu videoyu çektiğimde yine söylüyorum. Yok hala ben sağlık problemiyle uğraşıyorum. Yok hala ben karar veremedim. Yok hala ben ne yapacağım bilmiyorum falan filan triplerinde olursam ki olursam yüksek ihtimalle de Türkiye'de olurum diye düşünüyorum artık hala. Yeter daha 2 seneyi geçmiş muhabbet. Ondan sonra da başka da söyleyecek bir şey yok. 4. senemi düşünemiyorum bile. Bir 3'te bakayım Amerika'da mıyım değil miyim? Ondan sonrasına ona göre karar veririz. Tekrardan bunu ileride izleyecek olan kardeşime, yani kendime selamlarımı yolluyorum. Senin de ördekler geldi. Senin de 23 yaşın kutlu olsun. Tekrardan doğum günü kutlu olsun. Ama burayı halletmemiz lazım. Onun dışında da pek fazla yapacak bir şey yok. Akışına sal ya. Çok da önemli değil. Kendinize cici bakıyorsunuz. Görüşürüz. Önce kendinize, sonra da emanetsiniz. Bay bay. Biraz üşümüş gibisin sanki.